Değerli konuklarımız, sıradaki ödülümüz Yaşam Boyu Başarı Ödülü. Biliyorsunuz Türkiye'nin başkenti Ankara. Ankara'da her şey var ama deniz yok. Neyse ki Ankara'ya denizi götüren bir yöneticimiz var. İşte bu ödül o yöneticimize. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekili Sayın Halim Mete'ye. Çünkü kendisi aynı zamanda Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Sayın Halim Mete'yi sahnemize davet ediyoruz. Yaşam Boyu Başarı Ödülünü almak üzere ve Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Metin Kalkavan'ı ödülü takdim etmek üzere sahnemize davet ediyoruz. Sayın Kalkavan, mikrofonu takdim edeyim, buyurun.
Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, mikrofonu altın sponsorlardan bir tanesi olarak biraz fazla tutayım müsaade ederseniz.
Tabii ki efendim, buyurun.
Recep Bey, tebrik ederiz Dünya Gazetesi'ni, ama arada sırada sponsorlara da söz verirlerse teşekkür ederiz. Efendim, bu gecenin çok önemli birkaç noktası var. İlki, Sayın Mitropoulos görevini tamamlıyor. Fakat şunu ifşa etmem lazım ki gerçekten unutulmaz bir başkanlık yaptı. Yani böyle bir şeyi biz de beklemiyorduk ama ülkem adına teşekkür ediyorum. Bizden biri olarak ne zaman çağırsak geldi, ne zaman gitsek gördü. İnanılmaz ve gerçekten herhalde bir daha yeri dolmaz bir başkanlık yaptı, yapıyor, bitiyor. Kendisine teşekkür ediyoruz ama her davette kendisini ve eşini gene aramızda görmek istiyoruz. Gerçekten kendisiyle çok fazla yakın çalışmasak da ne kadar büyük bizden biri olarak bize destek verdi. Efendim, bu gecenin diğer önemli bir noktası, ben burada görünce şaşırdım ama efendim, Adnan Bey'i çoğunuz tanımayabilir. Ama biz yan sanayici olarak biraz kendisi aykırı olmakla beraber çok çalışkan, çok yaratıcı bir insandır. Bir kere daha ümitlendik. Eğer Adnan Bey bizim yan sanayiye girmişse, ki kendi işlerinin çok az bir kısmı, bu işi başardık. Her makineyi, her şeyi yapabiliriz. Kendisini tebrik ediyorum. Efendim, baktığımızda bütün ödül alanları tebrik ediyoruz. Aralarında çok iyileri vardı, çok yenileri vardı. Başarıların devamını devam diliyoruz. Bu geceyi düzenleyenlere de teşekkür ediyoruz. Efendim, bu Halim Bey'e bu ödülü verme onuru bana düştü. Çok ödül verdim. Çok gecelere katıldım. Ama bu bir başka.
Bu ödülü laf olsun diye değil, gerçekten hak ederek alıyor. Benim teyzeoğlu olduğu için değil. Ama bu kadar bir şeyi daha unutmayayım. Turgut abimin, Turgut Kıran abimin söylediği, bu iş akıllı adam işi değil dediği bir sektörün içindeyiz. Ama bu sektöre bu kadar emek vermiş bir insan olarak herhalde bir tane daha gelmez. O da biraz Lazlıktan geliyor. Kendisine ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun efendim.
Ben mikrofonu alayım. Sayın Metin Kalkavan'a teşekkür ediyoruz. Halim Bey buyurun. Kürsü sizin.
Sayın Bakanım, saygıdeğer katılımcılar, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Ben önce teşekkürlerle başlayayım. Biz yıllarca Denizciler Denizcilik Bakanlığı dedik durduk. Ama bir gün geldi, bir Sayın Bakan geldi, oturdu. Bir baktık ki biz Denizcilik Bakanlığı diyeceğine Denizci Bakan geldi deyip vazgeçtik. Bizim Denizci Bakanımız var dedik, Denizcilik Müsteşarlığımız da var. Aradan bir süre geçti, dediler ki uzun bir zaman sonra Denizcilik Müsteşarlığınızı kaldırıyorlar. Neredeyse nasıl kıyamet kopartalım, ne diyelim diye düşünürken bir de baktık ki bizim bakanlığımız Denizcilik Bakanlığı oldu. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı. Sayın Bakanım, bunu sizin döneminizde sağladık. İnşallah ömür boyu orada durur. Birisi gelip sonra bu Ulaştırma Bakanlığı çok uzun oldu ismi, bunları kaldıralım inşallah demez. Onun sözünü de buraya geldiğinizde söylersiniz. Bundan sonrakileri de biz takip ederiz inşallah, devam edersiniz. Size çok teşekkür ediyoruz tüm denizciler adına. İkincisi, insanlar sağlıklı ve huzurlu çalışmak isterler. İnsanlar dua ederler. Ya Rabbim, bizi insanlık hizmetinde koşan kullarından eyle diye. Yani insanlığa hizmet etmek isterler. Ama o insanlar bir de fark edilmek isterler. İşte bugün bizim yaptığımız hizmetleri fark edip de bize bu ödülü layık görenlere, Dünya Gazetesi ve Deniz Haber sevgili kardeşim Recep Canbolat organizasyonuna ve de kıymetli jüriye teşekkürlerimi sunuyorum. Ve de herkesin mutlu yaşamasını ayrıca. Bugün Sayın Bakanım geç kaldı. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımızla beraber Van'daydılar.
Ben bu ödülü izninizle önce Van'da hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Ama bizim bir ömür boyu yaptığımız hizmete denk düşen hizmetler veren, o kar altında, o soğukta hizmet veren arama kurtarma ekibine ithaf etmek istiyorum bugün bu ödülü. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Halim Mete gerçekten çok anlamlı bir konuya temas etti. Herhalde bugün hiçbir Türk ya da hiçbir dünya vatandaşı televizyon ekranlarında e, enkaz altından çıkartılan bir e, Japon kızı seyrettiği zaman ve bu uğurda hayatını veren bir Japon doktorun hikayesini öğrendiği zaman e, herhalde e, biraz burnu sızlamadan ya da geniz telli titremeden e, televizyonu kapatmamıştır. E, çok anlamlı ve çok özel bir olaydı. Sadece Türkiye için değil, bütün dünya için.